Protista ve algler. Protista alemi. Protistalar mantar, bitki ya da hayvan olmayan ökaryot canlılardır. Eşeyli, eşeysiz ya da her iki üreme özelliğini gösteren türleri vardır. Yaşamsal faaliyetlerin büyük bir kısmını sitoplazmalarındaki organellerde gerçekleştirirler. Bireysel olarak koloni halinde, serbest ya da parazit olarak yaşayan formları vardır. Ototrof ve heterotrof türleri vardır. Daha çok su ortamlarında, karalarda ise nemli topraklarda yaşarlar. Tatlı sularda yaşayanlarında fazla suyu dışarı atan boşaltım kofulu, diğer adıyla kontraktil koful vardır. Protista aleminde bulunan canlılar protozoa, algler ve cıvık mantarlar olmak üzere 3 grupta incelenirler. Protozoa, protistlerin hayvansal özellik gösteren türlerine denir. Silliler, kamçılılar, kök ayaklılar ve sporlular olmak üzere 4 grupta incelenirler. Silliler. Hücre yüzeyini kaplamış olan siller hareketi sağlar. Tatlı suda yaşayan türlerinde kontraktil koful bulunur. En iyi bilinen örneği paramesyumdur. Eşeysiz üreme iki bölünme, eşeyli üreme ise konjugasyonla gerçekleşir. Silliler tek hücrelilerin en gelişmiş sınıfıdır. Pireoksit denilen iğneleri düşmana karşı savunma sağlar. Dış kısmında pelikula denilen koruyucu yapı bulunur. Şimdi paramesyumda konjugasyon. Genetik yapıları birbirinden farklı iki paramesyum yan yana gelir. Paramesyumda büyük ve küçük olmak üzere iki çekirdek bulunur. Büyük çekirdek metabolizmayı ve eşeysiz üremeyi, küçük çekirdek ise eşeyli üremeyi sağlar. Aralarında konjugasyon köprüsü oluşur. Her paramesyumun küçük çekirdeği mayoz geçirerek haploid kromozomlu 4 çekirdek oluşur. Bu arada büyük çekirdek ve 3 küçük çekirdek eriyerek kaybolur. Kalan bir haploid küçük çekirdek mitoz geçirir ve haploid 2 küçük çekirdek oluşur. Oluşan iki haploid çekirdek birer tanesi değiş tokuş edilir.
Hücredeki küçük çekirdek ile eşten aldığı küçük çekirdek kaynaşır. Böylece diploid çekirdek oluşur ve genetik çeşitlilik sağlanır. Geçici olarak birbirine tutunan paramesyumlar ayrılır. Her bir paramesyum için üreme olayı devam eder. Arka arkaya iki kez bölünür, 4 yavru oluşur. Konjugasyon sırasında oluşan yavru paramesyumların kalıtsal yapısı ata bireylerden farklıdır. Kamçılılar. Tek hücreli olup vücutlarının ön tarafında bir ya da birden fazla kamçı bulunur. Tatlı sularda yaşayanlarında kontraktil koful vardır. Kamçılıların kök kısmında ışığa duyarlı göz lekesi yani stigma bulunur. Çoğalmaları uzun eksen boyunca ikiye bölünerek yani eşeysiz olarak gerçekleşir. En önemli örneği Öglena'dır. Öglena'nın önemli özellikleri şunlardır. Kloroplast bulundurur, dolayısıyla ışıklı ortamda fotosentez yapar. Karanlıkta ise heterotrof beslenip besinlerini dışarıdan hazır alırlar. Hücre çeperi bulundurmazlar. Dış kısmında pelikula denen koruyucu yapı bulunur. Kamçılıların öglena gibi fotosentez yapabilen türleri bulunduğu gibi heterotrof olarak beslenen ve parazit olarak yaşayan türleri de bulunur. Örneğin Trypanosoma parazit kamçılı olup omurgalı hayvanların, özellikle memelerin kanında yaşar. Çeçe sineği tarafından insana bulaştırıldığında uyku hastalığına neden olur. Kök ayaklılar. Oluşturdukları yalancı ayaklar hareket ve besin yakalamada görev yapar. Kamçılılara ve sillere göre daha az organel taşır, heterotrof beslenirler. Kök ayaklıların amip, delikliler, ışınlılar gibi çeşitleri vardır. En önemli örneği amip türleridir. Genellikle tatlı sularda ve nemli topraklarda yaşarlar. İkiye bölünme şeklinde eşeysiz olarak çoğalırlar. Besinlerini besin kofulu içinde sindirirler. İnsanda amipli dizanteriye sebep olan türü vardır. Bazı türlerinde kalsiyum karbonat ya da silisten yapılmış kabuk bulunur. Kötü ortam şartlarında şekil değiştirir ve dış kısmında koruyucu bir örtü ile sarılarak kist oluştururlar.
Sporlular. Hareket organelleri yoktur. Esnek yapıda oldukları için kasılıp gevşeyerek hareket edebilirler. Birçok türü omurgalı ve omurgasız hayvanların vücutlarında parazit olarak yaşar. Besin kofulu ve kontraktil koful bulundurmazlar. En önemli örneği insanda sıtma hastalığına neden olan plazmodyumdur. Üremeleri eşeyli ve eşeysiz üreme olaylarının birbirini takip ettiği metagenez yani döl alınışı ile olur. Üreme olayları sırasında spor oluşturduklarından sporlar şeklinde adlandırılırlar. Burada plazmodyumun alyuvarı patlatmasını görüyoruz. Cıvık mantarlar. Belirgin bir hücre şekilleri yoktur. Çok sayıda çekirdek bulundururlar. Hücre duvarı bulundurmazlar. Amipsi hareket ederler, nemli yerlerde yaşarlar ve saprofit beslenirler. Eşeyli
Veya eşeysiz olarak çoğalabilirler.
Algler. Algler tatlı ve tuzlu sularda ya da nemli yerlerde yaşayan prokaryot canlılardır. Algler ototrof canlılar olup fotosentez yapabilir. Tek hücreli ve çok hücreli türleri mevcuttur. Alglerin selüloz veya silisten hücre çeperleri vardır. Algler pigment taşıyabilir. Çok hücreli alglerde doku farklılaşması yoktur. Algler suda yaşayan heterotrof canlıların besin ve oksijen ihtiyaçlarını karşılarlar. Alglerde kök ve gövde bulunmamasına karşın bu elemanlara benzeyen ancak damar dokusu taşımayan özelleşmiş vücut bölümlerine tallus denir. Bölünerek veya sporla çoğalabilirler. Tek hücreli alglerin sayısının birden çoğalmasına ötrofikasyon yani alg patlaması denir. Yaşamı sona eren su yosunlarının dış iskeletleri dibe çökerek denizel kayaçların yapısına katılır. Alglerden elde edilen kimyasallar plastik ve deodorant üretimi gibi birçok endüstride kullanılır. Tek hücreli canlıların bir araya gelerek oluşturdukları hücre topluluklarına koloni denir. Volvox ve Pandorina yeşil alg türünden oluşan kolonilerdir.